Küçük bir kulübe, karanlık ve sessiz ormanın hemen kenarında duruyordu. Ethan adındaki genç adam, bu izole yerde yaşamını sürdürüyordu. Ancak sessizlik, bir gece ansızın korkunç bir misafiri beraberinde getirdi. Ethan, kulübesinin içinde sessizliğin hüküm sürdüğü bir akşam otururken, tuhaf bir ürperti hissetti. Birden dışarıda, pencereden içeriye doğru bakan bir silüeti gördü. Bu karanlık figür sessizce kulübeye doğru yaklaşıyordu. Hızla ayağa kalktı ve kapıları kilitledi. Kalbi hızlı atıyordu, çünkü şimdi anlamıştı ki bu misafir hoş geldin demek için gelmemişti. Silüet, kulübenin kapısını itmek için çabalıyor, parmak uçlarıyla çınlattığı sesi duyuruyordu. Ethan'ın yüreği yerinden çıkacak gibi atıyordu. Silüetin yüzü, kapının camına yaklaştığında daha da belirgin hale geldi. Ancak yüzü yok gibiydi, sadece derin bir karanlık ve parlayan gözleri vardı. Gözleri, Ethan'ın ruhunu delici bir şekilde deliyordu, onun içine nüfuz ediyor gibi hissettiriyordu. Ethan, sessizce korkusunu içine gömdü ve kulübesinin köşesinde beklemeye başladı. Kapının çevresindeki sessizlik, her nefes alışında daha da yoğunlaşıyordu. Silüet, kapıyı açmak için umutsuzca uğraşıyordu. Birkaç dakika boyunca kapının ardındaki sessizliği dinledi. Sonunda silüetin denemesi durdu ve sessizlik geri döndü. Ethan'ın içi rahat bir nefes aldı ama hala korku içindeydi. O günden sonra Ethan'ın sessiz kulübesi daha da sessizleşti. Ancak artık sessizlik, içindeki korkunç anıları ve silüetin gözlerini barındırıyordu. Her gece, o gözleri rüyalarında gördü. Silüetin istediği şeyi anlamaya çalıştı ama yüzü olmadığı için anlayamadı. Ancak gözleri, ona ormanda kaybolanların hikayesini anlattı. Silüetin gözleri, sessiz kulübesindeki sessizliğin hala parladığını hatırlatıyordu ve onun içini ürpertiyordu. Saatler geçtikçe, Ethan'ın korkusu artıyordu. Kapının ardında sessizliğin içinde beklemek, onu deli ediyordu. Silüetin gözleri, her an aklına geliyordu. Ne istediğini anlamak istiyordu ama sessizlik bunu ona söylemiyordu. Bir akşam, Ethan evde sessizce otururken, bir gölge gördü. Hızla başını çevirdiğinde, kapının yanında silüetin tekrar belirdiğini fark etti. Bu kez sessiz ormanda değil, evinin içindeydi. Kalbi hızla atmaya başladı ve içgüdüsel olarak kapıyı kilitledi. Silüet, sessizce evin etrafında dolaşıyordu. Camlara yaklaşıp parlayan gözleriyle içeriye bakıyordu. Ethan'ın içini ürperten bir hışırtı duyuldu ve sonra sessizlik geri döndü.
Bir anlığına hiçbir ses yoktu, sadece nefesi ve kalp atışları duyuluyordu. Silüet, sessizce evin etrafında dolaşıyordu. Camlara yaklaşıp parlayan gözleriyle içeriye bakıyordu. Ethan'ın içini ürperten bir hışırtı duyuldu ve sonra sessizlik geri döndü. Bir anlığına hiçbir ses yoktu, sadece nefesi ve kalp atışları duyuluyordu. Ethan'ın içindeki korku büyüyordu ama aynı zamanda merakı da. Silüetin ne istediğini ve niçin onunla bu kadar ilgilendiğini anlamak istiyordu. Fakat gördüğü şeyden korkuyordu, bu yüzden odasına geri çekildi. Kapıyı kapadı, perdeleri çekti ve sessizlik içinde beklemeye başladı. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Ethan yatağında dönerken aniden bir ses duydu. Kapının hafifçe tıkladığını duydu. Gözleri korkuyla kapıya çevrildi, sessizliği dinledi. Ardından kapı hafifçe açıldı, içeriye ışık sızdı. Ethan, yatakta donup kalmışken, sessizce bir adım atan birini duydu. Oda karanlıktı ama kalbinin hızla çarpıyor olduğunu hissediyordu. Bir gölgenin yanı sıra, yavaşça yaklaşan adımların sesini duyuyordu. Birden, bir el yatağın kenarına dokundu. Ethan çığlık atmadan kendini tutamadı. Ancak çığlığı yalnızca sessiz odası işitti. Elini ağzına götürdü, yatak üzerinde titrerken gözleri odasında dolaştı. Bir an sonra, o karanlık figür odanın diğer tarafında belirdi. Silüet, gözlerini onun üzerine dikmiş, neredeyse derinliklerden gelen bir bakışla ona bakıyordu. Korku ve merak, Ethan'ın içini karıştıran duygulardı. Silüet yavaşça yaklaştı, adımları sessizce yankılanıyordu. Ethan gözlerini silüetin üzerinde tuttu, karanlık yüzünün detaylarını almaya çalıştı. Gözleri, parlayan gözleri ve derin sessizliğiyle Ethan'ın içini sarmıştı. O an, Ethan sessizliği duydu. Fısıltılar, rüzgarın hışırtısı, silüetin nefesi. Ve birden, silüet onunla aynı odada, aynı sessizlikteydi. Ancak sessizlik, sadece sessiz değildi, artık onun hikayesiyle dolup taşıyordu. Silüetin gözleri, anıları ve korkuları anlatıyordu. Ethan, silüetin gözlerine bakarken bir anlam buldu. Belki de sessizlik, anlatılması gereken hikayeleri taşıyordu. Silüetin gözleri, sessiz odada yaşananları anlatıyor, geçmişin sırlarını açığa çıkarıyordu. Sessizlik, artık sadece boşluk değil, hikayelerin yankısıydı.